Hocam sizden daha iyi stoper gelene kadar sessiz kalın. Davinson Sanchez. Çağlar Söyüncü. Diğeri Abdülkerim Bardakçı. Paulista. Diğeri Marcelo. Vida. Lugano. Devam ediyorum. Egemen Korkmaz. Hocam sonuncusu da Pepe.
Pepe tabii ki de yani burada ama beğendim. Sanchez'i de beğeniyorum. Lugano da iyi oyuncuydu.
Alex de Souza'yı sizin döneminizde durduramıyorlardı.
Ya Alex çok yetenekli. Bir kere çok zeki bir oyuncu saha içerisinde. Şu andaki gündemde olsa, şu andaki futbol anlayışında zorlanır.
Feda dönemini yaşayan oyunculardan bir tanesi. Sizce Beşiktaş yeniden öyle bir dönemi yaşamalı mı?
Ama şu günümüzdeki takıma baktığım zaman maaşı veya aldığı ücretlerin ve yıldız isimler de var. Bunlara nasıl feda yapabilirsiniz? Biraz sıkıntılı olur diye düşünebiliyorum ben. Kötü bir süreç ama hayatımızda çok tecrübeler kazanıyoruz. Pek kötü bir an olarak oldu ama Beşiktaş'ın hedefi bu arada her zaman şampiyonluktur yani. Ne zaman başlarsa başlasın lige şampiyonluk için oynar.